Bugün video çekmeye devam ediyoruz. Video çekme şeyimi yanlışlıkla silmiştim bir kere, geri yak. Geri yükledim şimdi. Çok sevdiğim bir oyunumu sildim ama. Şaka şaka, Brawl Stars değil. Çünkü Brawl Stars oynuyorum. Şimdi ne yapacaktım ben? Şimdi arkadaşlar böyle yeni bir oyun gelmiş. Ben daha sonuncuyu yapamadım. Ve bu beni çok sinir etti. Ondan ben bu sefer bunu yapacağım. Bu, bu sefer kimse beni durduramaz. Hadi eller havaya kalkın. Ben yürümüyorum ki internetin gittiği için. Chicken banana. Bu turu alırsam otuz T L başlıyorum. otuz T L, otuz T L'ye sakız alınmıyor. Doğru, sakız on T L. Bir T L'ye sakız bile satılmıyor. Anladınız mı? Chicken banana. Chicken banana. Ezan okunuyor, ondan bağırarak konuşuyorum. Bismillah. Kaç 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 kaç. Kaç Ender. Adamlar yedi tane toplamış. Git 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 git. Chicken banana. Rose. En adisi. En, en şerefsizi. Vallahi. Ne ara ne oldu da? Ha. Hayır. Ben sizin yerinize savaşırım. Bırakın beni. Bırak beni. Bırakın. Hayır Edgar. Edgar. Edgar rahat. Tamam. Maç bitti. Kazandık. Çok kolaydı. Ama benim için zordu. Etiket veriyor. Bunu, bunu çok sinir oldum ama beğendim etiketi. Takayım. Nerede? En aşağıda olabilir.
Taktığım şeyin tam dibinde çıktı. Yaptığım şeyin dibinde çıktı.
Avı diyormuşum.
Ya tek bizim takımdaki Spike güçlü.
Ayağını prize sokuyorsun.
Efendim.
Elektrik çarpar, ne yapıyorsun? Bana bak. Elektrik çarpar, öldürür adamı Allah korusun.
<laughs> Ödeme.
Duydun mu?
Hı hı.
Ayaklarını topla uzan. Topla ayaklarını uzan.
Hı ya.
Sakın bir daha prize dokunma.
Ne olur bana.
Ofana mama bık.
Ya ne olur, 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 ne olur.
Hı hı hı.
Ne olur, ne olur.
Çirkin bana. Çirkin banana.
Arkadaşlar ya. Ya yüzük. Bir saattir video çekiyorum ya, videodayım bari al sonra geri alırım. Evet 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 evet.
Ya orada
Dur doğa ayıcıyı ver. Eş o. Eşek. Doğa ayıcı.
çıkın bana.
Arkadaşlar ben doğa ayıcı diyeceğim. Doğa ayıcıyı verecek. Ben hemen konuşamam.
Bir tane star hediyesini aldık. Aldım. Bir de oradan aldım bir de.
Ağla diyor.
Kaç tane kaldı ona bakalım. Oo, daha var daha var. Knockout var daha. Knockout Pro'su e, Sutum bence benim. Benim sutum doğum günümü. Sutumun doğum günü. Sıfır. Şimdi. Bismillah. Bismillah dereceğiz. Aa, ne deliymiş bunlar ya. Duvarın arkasından vurdu Frank. Uhu.
Uhu. Abi vuruyorum diye seviniyordum. Sevinmeyeceğim bir daha. Hay ben böyle şey. Abartıyorsunuz ya. Hadi. Ems kesilsin. Ems kesin ölecek. Ems ölecek abi. Hiç şansı yok ve ölmemiş. Şansa. Hay Frank'e bak sen ya. Vay adamlar elli üç yapmış. Ayol. Ayol. Yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Doluyor, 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 doluyor. Doluyor. Doluyor.
Yaygın var mı?
O ultim bir işe yaram. Bir işe yaramayacak. Hiçbir önemimiz. And I might be babası. And I'm boy. King Kong Kong. King Kong King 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 Kong. King Kong Kong. Bakın.
Ama aldım ben. Ay kız kayboldu.
Çirkin banana. Çirkin banana. Ne derse desin. Ama ben sana tutu. Ay şarkıya kapmışım, oyun oynamadım. Tutuldum. O şarkı neden orada çıktı az önce? Nasıl lan? Çok şaşırdım. Ailem neredense dersin başına tuttum. Bismillah. Bastım, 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 bastım. Çirkin banana. Of. Ana. Bir tanesi bile ölmedi daha. Kapatamadım, kapattım. Ama ben sana tutuldum. Artık yeter. Yeter adamlar. Oha!